Gün çoktan döndü buralarda ve ben simsiyah bir gecenin koynunda yapayalnız bekliyorum.
Cinayet yaklaşık 17 saat önce işlenmiş.
Mehmet'e babasıyla ilgili gerçeği anlattın mı?
Ben babamı arıyorum amca.
Bıçak açılı girmiş. Bu bir harfse Z harfi.
Keşke annem bizimle olsaydı.
O zaten hep bizimle oğlum.
Yani burada olsaydı.
Zeliha görmeye devam ediyor. Gerçekleri.
Düşle gerçek birbirine giriyor sanki.
Çakmakta kan izi var, parmak izi yok. Diyelim sildi. Niye kan izini silmiyor?
Benim karım öyle namussuzluklar yapmaz. Bana işimi öğretmeye kalkışma Reyhan Bey. Karşımda bir savcı olduğunu unutma.
Kaçma. İpek! İpek!
Zelihan'ın Gözleri yepyeni bölümüyle pazartesi akşamı Star'da.
Evde olun.